Hoş geldiniz tekrardan. Ne güzel karşıladı seyircimiz de sizleri. Ee, ve gerçekten roman gibi bir hayat öyküsü izledik aslında. Ve çok değerli kişiler bir araya gelmiş filmin oluşumunda. Zaten Nur Hanım'ın hani çok kişisel bir bağı var hikayeyle. Kendisi de sonradan keşfetmiş olsa da. Ee, Korhan Bey'in Serteller hakkında yazdığı kitabı var. Ve sonra bir de film yapma süreci ortaya çıktı. Nasıl bir araya geldi bu ekip, onu merak ettim.
Ben başlayayım ya da siz başlayın. Lütfen, benim biraz boğazım gıcıklandı filmi izlerken. Ee, bir milyon kere izledim kurguyu yaparken. Üç buçuk yıldır uğraşıyoruz bu filmle. Ama bugün perdede sizlerle birlikte izleyince e, sanki ilk defa izliyormuşum gibi oldu. O yüzden Nur Hanım'la başlayalım. Ee, ondan sonra belki sorulara yanıt veririm.
Evet, filmde de gördüğünüz gibi ben bu çok değerli akrabamı çok geç keşfettim ama keşfettikten sonra da izine düştüm. Ve o iz beni e, iki bin on üç yılında Serteller'in torunuyla buluşturdu. Serteller'in bilinmeyen bir de büyük kızları Sevim vardır. Sevim de Amerika'ya yerleştiği için ve Amerika'da çocukları doğduğu için Amerikalı olmuşlar. Onların en küçüğü Tia, yani anneannesinden aldığı isimle Atiye'den Amerikanca'ya çevrilmiş Tia, iki bin on üçte İstanbul'a geldi ve o da gazeteci olmuş. Ben dedi anneannemin hayatını merak ediyorum. Onun hakkında kitap yazmak istiyorum. Nasıl yazacaksın Tia dedim. Yani Türkçe bilmiyorsun. Nasıl okumadan Sabiha'yı yazacaksın? Vallahi dedi bilmiyorum ama yazacağım dedi. Dedim hiç değilse yani onun otobiyografisi var, onu oku. Onu okuman lazım. E nasıl yapacağız? E çevirmek lazım. Onun üzerine böyle bir maceraya başladık ve e, kitabın İngilizceye çevrilmesini sağladık. iki bin on dokuz yılında kitap İngilizce olarak yayınlandı ve yayın evi de sonra e, kırkıncı Yıl dönümünü kutlamak üzere bizden kısa bir video çekmemizi istedi kitabımızla ilgili. Biz de Tia ile dedik ki yani bu güzel bir fırsat kitabı tanıtmak için. Hani telefonun karşısına geçip dır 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 anlatmak yerine düzgün bir iş yapalım, bir profesyonelle çalışalım. Küçük de olsa bir belgesel çıksın ortaya. Onun üzerine çok sevgili dostumuz Ertuğrul Karslıoğlu'nu aradım. Dedim ki Ertuğrul böyle böyle benim birisiyle çalışmam lazım. Kimi önerirsin? Aa dedi, önereceğim tek kişi var sana dedi. Hem öğrencim hem de çok güvendiğim birisi Tayfun Belet. Biz de o şekilde Tayfun'la tanıştık. Ve o kısa filmi yaptık. Ee, sonra o film işte yayın evinin e, web sitesinde dönmeye başladı filan. Ama Tayfun bu sefer konuya ilgi duymaya başladı. Ve Nur Hanım bunu burada bırakmayalım dedi. Yani bu hakikaten çok değerli bir hikaye. Bunun filmini yapalım. İşte hikayemiz öylece başladı.
Valla Nur Hanım çok güzel özetledi. Ee, ben Serteller'i hiç tanımıyordum. Ee, sinema mezunuyum. Aynı zamanda on yıldır öğretim görevlisi olarak yaklaşık bin tane öğrenci yetiştirmişimdir. Bu kadar belgesel çektim, yirmi yıldır belgesel çekiyorum. Ben Serteller'in adını bilmiyorsam bu benim e, ayıbımdır dedim. Çünkü unutturulmuş bir hikaye var. Ee, siyah ve beyaz olarak her şeyi görmeye o kadar alışmışız ki e, birisi ya kötüdür ya iyidir demekten, insanları elemekten e, insan kalmadı tarihimizde. E, siyahlar var ve beyazlar var ama onların hikayelerinin başrolünde ya da yanlarında bir şekilde olan insanlar da var. Bunu görünce çok heyecanlandım. Ee, yaklaşık dediğim gibi üç buçuk yıl sürdü. Ee, okumadığım kitap, okumadığım makale, izlemediğim arşiv görüntüsü kalmadı diyebilirim. Çünkü bu çok büyük bir sorumluluktu. Yani hadi ben bu hikayenin filmini çekeceğim deyip kalkışıp çekemiyorsunuz maalesef. Çünkü fark ettiyseniz bu kişilerin bile on tane falan fotoğrafı var. Yani o kadar yoklar ki, çünkü ömürleri sürgünlerde geçiyor, hapislerde geçiyor, duruşmalarda geçiyor. Ee, ve tabii giderken de yanlarına bir şeyler alamıyorlar. O yüzden de e, çok fazla kaynak yoktu. Tam bu aşamada imdadıma benden, benim o üç buçuk yılımın öncesinde dört yıl Sertellerle ilgili çalışmış ve Serteller kitabını yazmış ve yine Nur Hanım'ın da çok yakın dostu Korhan abiyle e, bizi yollarımız birleşti. Bu filmin arka planında Serteller kitabının çok önemli bir yeri vardır. E, o yüzden de bizzat birinci ağızdan anlatıcı olarak Korhan abinin filmde olmasını istedim. Bu arada Nur Hanım da Korhan abi de kameraya karşı çok istekli olmayan, e, biz olmayalım, biz arka planda olalım, sana yardımcı oluruz diyerek e, mütevazilikleriyle ve bilgelikleriyle bana yardımcı oldular ama ben çok ısrarcı oldum. Sağ olsunlar, beni kırmadılar. Ben birazcık Korhan abi de bir şeyler söylesin istiyorum. Sonuçta ben filmi yaptım ve bitti benim söyleyeceğim şey. E, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de epeyce eski bir gazeteci olarak, e, evet, Sabiha Sertel, Zekeriya Sertel ve Tan baskını hakkında bazı bilgilerim vardı ama bunlar çok e, ana hatlarıyla olan bilgilerdi. Detay hiçbir şey bilmiyordum tabii. Ta ki Nur'la bu konuyu konuşuncaya kadar. E, Nur'la olan dostluğumuz elli yıla yaklaştı galiba. Yaşımız çıkıyor tabii. <laughs> Ee, ilk kitap fikri yine Nur'la konuşurken Nur'dan çıktı. Ee, sonuçta Sabiha Sertel'in bir otobiyografisi var. Zekeriya Sertel'in bir otobiyografisi var. Ee, başka kişilerin kızlarının başta kızları olmak üzere, Yıldız olmak üzere yazdıkları kitaplar var ama yeterli değildi. Ee, çünkü yaşamlarının sadece sınırlı bazı kesitlerini anlatıyorlardı. İşte Türkiye'den kaçtılar, tekrar Türkiye'ye gelecekler, başları derde girer diye pek çok şeyi anlatmıyorlardı. İşte bütün onları kaplayan, kapsayan bir biyografi kitabı yazmaya karar verdik. Tabii Nur'un da büyük katkılarıyla öyle bir kitap kaleme almıştım. İşte sonra demin Tayfun'un da söylediği gibi bir anda e, belgeselde çalışır buldum kendimi. <laughs>
İyi ki de öyle olmuş hakikaten. Salonda soru var mı acaba? Tabii, buyurun. Mikrofonu verelim beyefendiye.
Öncelikle, içtenlikle, yürekten tebrik ediyorum. Ee, benim ismim Metin Avdaş, yönetmen. Ben on üç yıl önce burada Sabahattin Ali Sabah Yıldızı filmini gösterdim. Ben onun filmin yapımcısı ve yönetmeniyim. İçtenlikle tebrik ediyorum. Keşke Filiz Hanım size söyleseydi ya Metin'e ulaş da Rasih Nuri İleri'nin şu Tan gazetesi olayının tüm detaylarını ondan isteyeyim, verim ve filmde kullanılmasını isterdim. Ee, isterseniz yine verebilirim. Eğer isterseniz. Ee, tabii ki arzularımı severek. Bir gün iki bin on üçte Halet Çambel'in yanına gittim. Nahit Çakırhan'la ilgili bir bölüm anlattı. Metin dedi, O Tan gazetesi baskınında Nail Çakırhan'ı üst kattaki gayrimüslimler kurtardı. Ve İsmet İnönü'nün büyük kabahati var. Onun aslında filmde geçmiyor. İsmet İnönü'nün büyük payı var Tan gazetesinin baskında. Bugün Nazım Hikmet'in, Zekeriya Serteller'in, Sabahattin Ali'nin, Behice Boran'ların gibi değerlerin büyük bu insanların kaybının suçlusu o dönemin hükümetleri, iktidarlarıdır. Devleti yönetenler. Teşekkür ederim. Yolu açık olsun filmin.
Tabii Tan gazetesinden bahsederken şeyi de söylemek gerekiyor. Yani filminiz tabii ki Cumhuriyet'in erken dönemlerine dair bir bilgilendirme işlevi görüyor ama bir yandan da ne yazık ki hala güncelliğini sürdüren işte ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, linç kültürü, sansür gibi konulara değiniyor ve dediğim gibi ne yazık ki de hala bunlarla uğraşıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konularda, fikirlerinizi merak ettim.
Evet, biraz da bunu düşünerek bu filmi yaptık. Çünkü maalesef Cumhuriyeti bu kadar yürekten desteklemiş olan Sertellerin başına gelenler aslında çok güzel düşüncelerle, özgürlük, eşitlik, demokrasi düşünceleriyle kurulmuş olan bu cumhuriyetin aynı zamanda taşıdığı çocukluk hastalıklarının da sürdüğünü gördüğümüz bir dönemde yaşıyorlar. Ve bu çocukluk hastalıkları bir türlü tedavi edilemiyor. Bir türlü demokrasiyi sindiremiyor bu ülke. Bunu özellikle geçmişi anlamadan bugünü nasıl anlarız diye düşünerek ben dile getirmek istedim. Benim de aynı zamanda bu çok değerli akrabalarıma bir vefa borcunu ödemek için de bana bir fırsat verdi.
Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa?
Biraz müzikleri, tekniği falan konuşalım.
Tamam, tabii ki. Ee, yani çok, hakikaten çok dinamik de bir film olmuş. Bir sürü arşiv görüntüsü var, sizin yeni çekimleriniz var ve bu dinamizmi yaratan şey hani filmin kurgusuna ek olarak sizin müzikleriniz aslında. Ve belli ki seyircide de reaksiyon olan bir duyguya da işaret ediyor. Nasıldı sizin müzik?
Evet, çok çok sevindim.
müzik?
Ee, ben Roman Gibi belgeselinin bestecisiyim. Ee, aslında bestecisiyim demekten ziyade e, şöyle de ifade etmek daha doğru. Ee, biz bu besteyi aslında beraber yaptık. Bu mücadeleyi verenler, e, anlatanlar, e, Tayfun yönetmenim, e, hep beraber yaptık. Bunu söyleyebilirim. E, anahtar kelimeler olarak e, yola çıkışımı anlatayım isterseniz. E, mücadele, tutku ve özlem kelimelerinden e, yola çıkarak e, bir duygu yaratmaya çalıştık. E, umarım size de geçebilmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler.
Beyefendiye mikrofonu uzatabilirsek.
Hoş bulduk. Ee, Korkut Akın ben, e, yönetmen ve eleştirmenim. Ee, bin dokuz yüz yirmi beşten iki bin yirmi beşe hiçbir şey değişmediğini görünce üzüldüm. Ee, o zaman da istifa etmişler, kabul edilmemiş, azledilmişler, affedilmesini istiyorlar şimdi. Arada hiçbir şey değişmemiş. Bu çok kötü. Ee, ama herkes e, yasaksız ve sansürsüz yaşamayı hak eder. Ee, bu olmalı. Bir tek şeyim var, e, yönetmene sormak istediğim. O beni, yani bilmiyorum, belki kamera arkasından gelen biri olarak şey yaptım. Hep açı atladı yöne-, şeyler, e, konuşmacılar. Birden böyle irkiliyorum. Yani, e, hemen bu, bu salonda galiba birçok insan izliyordur, e, maçları. Yani e, oradan örnek verilir ya, e, siz de okulda öyle veriyorsunuzdur mutlaka. Yani e, size itici gelmedi mi?
Ee, gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Biri sorsa da ben de söylesem diyordum. Bütün film boyunca bilinçli bir şekilde aks sıçratıyorum. Yani bu bir üslup olarak kullandım. Hani bir kere iki kere değil. Çünkü e, bilinçli olarak hep e, bir taraftan bir tarafa. Evet, hepsini, hepsini bilerek yaptım. Ama hikaye e, bunu istiyor. Yani üslup olarak ben biraz izleyenin de e, şimdi şöyle bir film izlerken biz onun illüzyonuna kapıldığımız zaman içine giriyoruz ve e, o insanın yaşadıklarını hissedebiliyoruz. E, ama eğer uzaktan bakıyorsak, yani şimdiki tabirle televizyoncu ya da YouTube e, programı şeklinde bir daha reality show, daha talk show tarzında bir şey yaparsak, biraz teknik konuşuyorum kusura bakmayın. E, bunu biz sıradan bir şey olarak izleyip kapatabiliriz. Ama burada e, çok ciddi bir hikaye var. Ve bu hikayede benim bir şekilde yönetmenliğimi e, koymam gerekiyor ortaya ve bir üslup geliştirmem gerekiyor. Her hikayede farklı bir şey. E, bir sonraki filmimi izlediğinizde böyle bir şey görmezsiniz. Ya da bundan on tane önceki filmimi izlediğinizde görmezsiniz. Ama burada bilinçli olarak aksın sıçramalarını özellikle istedim. Özellikle bunu yaptım. Zaten ana kamerayı kendim kullandım e, çoğunlukla. O yüzden e, bilinçli bir şeydi. Birazcık izleyende bir rahatsızlık oluşsun istedim. Sonuçta filmin adı roman gibi ama roman okur gibi ya da şiir dinler gibi izlenecek bir hikaye değil. Bu gerçekten insanların elli beş yaşından sonra, altmış yaşından sonra seyahate değil, tamamen ölmeye, yurt dışına gitmek zorunda oldukları ve Türkiye'nin bu kadar önemli değerlerinin ortasında olan insanların gidip orada ölmeyi beklemelerini anlatan bir film. O yüzden e, sizi rahatsız etmek istedim birazcık. E, o yüzden buraya çıktığımda da konuşamadım çünkü diyorum ya, bininci izleyişimde bile sesim çatallaştı, ben de rahatsız oldum. E, çok sevindim rahatsız olunmasına. Sağ olun bu soru için.
Katıldığınız için biz çok teşekkür ederiz. Ee, eğer şimdi bize ayrılan vaktin sonuna geldik ama soruları varsa eğer seyircilerimizin, sizin de vaktiniz varsa belki dışarıda sohbeti devam ettirebiliriz. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. Çok memnun oldum.